Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya'da yeni bir ürünle beraberiz. Bugünkü tanıtacağımız cihaz şöyle yanındaki yarım ayından da anlaşılacağı üzere Ssangyong Actyon Kyron iki bin altı iki bin on iki yılları arasında uyumlu dokuz inç çerçeve tablet uygulaması hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Tanıttığımız cihazımız dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip, A elli beş dört çekirdek işlemci kullanıyor. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi Q L E D ekran çözünürlüğü var. Android sürümü on üç, şu anki güncel son sürümü kullanıyor arkadaşlar. Cihazımızda radyo var standart olarak, Bluetooth'la telefonla görüşme var ve aynı zamanda müzik dinleme var arkadaşlar. Google haritalarımız var. Kablosuz Bluetooth'tan çalışan Android Auto ve CarPlay uygulamamız var arkadaşlar. Equalizer'ımız var. Buradan ses ayarlarımızı yapabiliyoruz. Bunun dışında arkadaşlar iGO navigasyonumuz var. Az önce birinci sayfa içinde bahsettiğim Google haritalar canlı harita trafiği gösterirken buradaki haritamız da ücretsiz çevrim dışı olarak G P S anteniyle çalışan haritamız arkadaşlar. Bu da cihazın içerisine yüklü olarak sizlere gelecek. İnternete bağladığınızda Google Chrome'dan tarayıcıyı kullanabileceksiniz. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. YouTube kısa yolu var arkadaşlar. Uygulama olarak YouTube'a girip müzik videolarınızı dinleyebileceksiniz. Dosya yöneticimiz vardı orada. Torpido içerisine çekilen U S B kablo sayesinde flash bellek içindeki dosyalarınıza da buradan ulaşabiliyorsunuz. Açılış logo ayarları, tema ayarları ve CarPlay ile Android Auto'nun ayarları da uygulamalar menüsünün üçüncü sayfasından gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. Cihazımız size gelirken kutu içeriğinde bir adet elektrik soketi, bir adet geri görüş kamerası, U S B uzatma kabloları ve G P S anteni R C A kablolarıyla yani amfi, subwoofer çıkış soketleri de sizlere gönderilmiş olacak arkadaşlar. Fiyat bilgisi için beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuzdan ulaşabilirsiniz. Cihazı yerinde görmek isteyenler İstanbul Avrupa yakasındaki işletmemizin adresine ulaşmak için Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak adresimize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.